Sensiz olmaz, sensiz olmaz. Tanıdık kokular yok. Sensiz olmaz.
Türk müziğinin kilometre taşlarından Bülent Ortaçgil, müzik dünyasındaki birkaç dostunu konserinde ağırlıyor. Farklı tarzlarıyla müzikseverlerin beğenisini kazanan Ceylan Ertem, Jehan Barbur, Kalben ve Sena Şener, Bülent Ortaçgil'in sahnesinde buluşuyor. Bu çok özel konser 28 Temmuz akşamı İstanbul Enka Açık Hava Tiyatrosu'nda.
Gecelerin sabahına, düşlediğim yarınlara.
Fantezi müziğin ünlü sanatçısı Mahsun Kırmızıgül uzun süredir beklenen yeni teklisiyle müzikseverlerin karşısına çıktı. 18 Temmuz'da A1 müzik etiketiyle tüm dijital platformlarda yayınlanan Yaz hem duygusal bir slow versiyonuyla hem de yine reggaeton kullanılan hareketli versiyonuyla dinleyiciyle buluştu. Şarkının söz ve müziği Mahsun Kırmızıgül'e, aranjesi ise Mahsun Kırmızıgül ve Emre Bayar'a ait.
Yere yaz yaz bir tane.
Gazi Mağusa Belediyesi tarafından bu yıl 25.si düzenlenen Uluslararası Mağusa Kültür Sanat Festivali birbirinden ünlü sanatçıları ağırladı. Festivalin kapanış konserinde ise ünlü sanatçı Candan Erçetin 4000 müziksevere muhteşem bir gece yaşattı. Günler öncesinden biletleri tükenen konserde müzikseverler şarkıları Candan Erçetin'le birlikte söyledi. İstanbul Kültür Sanat Vakfı Altkat ve 44. İstanbul Film Festivali'nin düzenlediği Gençler için Stop Motion Animasyon Atölyesi filmleri yayınlanmaya başladı. Alarko Holding'in katkılarıyla 14-19 yaş arası gençlere yönelik düzenlediği Stop Motion Animasyon Atölyesi kapsamında genç katılımcılar stop motion tekniğini kullanarak toplam 16 kısa animasyon filmi üretti. Gençlerin özgür fikirlerinden doğan bu filmler İKSV'nin YouTube kanalında izleyicilerle buluşuyor.
Güçlü sesiyle milyonları etkileyen İngiliz sanatçı James Arthur, Türkiye'nin iki ünlü sanatçısı Cem Adrian ve Yüksek Sadakat'le aynı sahneyi paylaşacak. Say You Won't Let Go, Impossible ve Trainwreck gibi hitlerle dünya çapında üne kavuşan James Arthur, şu sıralar The Pieces World Tour kapsamında Avrupa ve Amerika'da arka arkaya sold out konserler veriyor.
Can I be him?
Bile bile kandım. Doğayla iç içe atmosferiyle müzikseverlere farklı bir ortam sunan Life Park'ta 23 Ağustos'ta müzikseverlerle buluşacak olan James Arthur'dan önce Cem Adrian ve Yüksek Sadakat sahneye çıkacak. Sevilen rock grubu Yüksek Sadakat sahne enerjisi ve tanıdık melodileriyle günü başlatırken ardından duyguların sesi Cem Adrian izleyicileri şiirsel bir müzik yolculuğuna çıkaracak.
Bir yangında bir ben yandım.
İlk kez düzenlenen Milyon Fest Didim 24, 25, 26, 27 Temmuz tarihlerinde Didim Tavşanburnu kamp alanında iki ayrı sahnede 40 sanatçıyı müzikseverlerle buluşturuyor. Duman, Athena, Emre Aydın, Manga, Cem Adrian, Pinhani, Pentagram, Bulutsuzluk Özlemi, Dolu Kadehi Ters Tut, Feridun Düzağaç, Umut Kuzey, Dedublüman, Yeni Türkü, Ayna ve Sena Şener'in de aralarında olduğu Türkiye'nin sevilen sanatçıları Milyon Fest Didim'de sahne alacak. Dileyen müzikseverler festival boyunca müziğin yanı sıra doğayla iç içe kamp yapma, denizin ve güneşin tadını çıkarma fırsatı da bulacak. Kuzey'in Venedik'i, sanatın başkenti olarak tanımlanan St. Petersburg, Temmuz ayı boyunca Türk müzisyenlerin performanslarına ev sahipliği yapacak. Rus müzisyenlerle birlikte oluşturdukları Nevi projesiyle St. Petersburg Jazz Filarmoni Salonu'nda sahne alan modern cazın yükselen temsilcisi Onur Aymergen'in ardından uluslararası caz sahnesinin prestijli isimlerinden ödüllü davulcu Ferit Odman da Accra Jazz Band'le birlikte 25 Temmuz'da St. Petersburg Jazz Festivali'nde müzikseverlerle buluşacak. Genç piyanist Faruk Kalaycı ise klasik müziğin prestijli duraklarından biri olan Pianissimo Summer Piano Festivali kapsamında geçtiğimiz günlerde Petergof Sarayı'nda sahne aldı.
Trabzon Kültür Yolu Festivali kapsamında konser veren ünlü şarkıcılar Fatma Turgut'la Bayhan farklı tarzları olmasına rağmen Karadenizlilerin gönlüne taht kurdu. Trabzon Fuar Merkezi'nde toplanan on binlerce müziksever Fatma Turgut ve Bayhan'ın şarkılarıyla coştu. Fatma Turgut'la Bayhan yakın zamanda kaybettiğimiz Kuzey'in oğlu Volkan Konak'ı da anmadan geçmedi.
Sürer. Son bir isteğim senden, bir daha dönmeyelim bunca yıl sonra yine.
Soprano Günay Acar, Urla Dam Kitap Festivali'nde müzikseverlerle buluşuyor. Aryalardan müzikallere, klasik Türk müziğinden tangolara ve türkülere uzanan geniş ve çok sesli bir repertuarla sahne alacak olan Günay Acar, oyuncu Nazan Ercan Kesal'ın sahibi olduğu Urla Dam Kültür Merkezi'ndeki piyano eşlikli şan dinletisi gösterisinde performansıyla izleyenlere unutulmaz bir müzik ziyafeti sunacak.
Sevgilim gül ki gözlerin solmasın sakın aşk
Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında Van'da sahne alan ünlü sanatçı Ferhat Göçer ve Ebru Yaşar muhteşem konserlere imza attı. Festival alanını tıka basa dolduran on binlerce müziksever sanatçıların şarkılarına eşlik edip doyasıya eğlendi. Van Spor'un 1. lige çıkması nedeniyle de kutlama şekline dönen konserlerde sanatçılar en sevilen şarkılarını seslendirdi.
Dolmadan git.
Kıbrıs İskele bölgesinde sahne alan pop müziğinin sevilen ismi Murat Dalkılıç, yeni şarkısı Adı Yok'u ilk kez Kuzey Kıbrıslılar için seslendirdi. Geçtiğimiz günlerde güzel oyuncu Özgü Kaya ile aşkını ilan eden Dalkılıç, Kıbrıs sahneleri her zaman özel olmuştur. Yeni şarkımı ilk kez burada söylemek de benim için ayrı bir heyecan dedi. Kültür sanat artık ulaşılamaz değil. İstanbul'un dört bir yanında 16 özel sergi sanatseverleri bekliyor. Özenli çalışmalar ve kapsamlı restorasyonlar sonucu kültür sanat ve yaşam alanları olarak yeniden şehre kazandırılan Art İstanbul Feshane, Bakırköy Sanat, Bebek Sarnıcı, Bulgur Palas, Kaza Botter, Cendere Sanat, Çubuklu Silolar, Gülhane Sarnıcı, Haliç Sanat, Mecidiyeköy Sanat, Metrohan, Müze Gazhane ve Taş Mektep çeşitli sanat disiplinlerinden sergilere ev sahipliği yapıyor.
Art İstanbul'da Ahmet Güneştekin'in Kayıp Alfabe adlı sergisi 20 Eylül'e kadar devam ediyor. Bebek Sarnıcı'nda genç sanatçı Gökçe Çilekar'ın Işık Buton adlı eserleri sergileniyor. Dünyaca ünlü fotoğraf ajansı Magnum Photos'un 45 sanatçının yaklaşık 90 fotoğrafından oluşan İnsan Hakları Olanlar Olmayanlar adlı fotoğraf sergisi 3 Eylül'e kadar Bulgur Palas'ta izlenebilir. Botter Sergileri serisinin 4. sergisi Solo Botter Burhan Uygur sergisi, sanatçının hikaye anlatımındaki çok katmanlı yaklaşımı ve görsel şiirselliğini keşfetmeye davet ediyor. Su hakkı ve suyun paylaşımı üzerinden uygarlık ve barbarlık hikayeleri anlatan Cendere Sanat Müzesi'ndeki Sudan Sebepler başlıklı karma sergi, suyun adil paylaşımı olmadan ortak bir gelecekten söz edilemeyeceğine dikkat çekiyor. Işık, mekan ve boşluk arasındaki sonsuz gerilimi araştıran ve izleyiciyi de bu bağlamda bir yüzleşmeye davet eden Boşluk sergisi Çubuklu Silolar'da sanatseverleri bekliyor. Mimar Sinan Üniversitesi Heykel Bölümünün eski yeni, usta çırak öğrencilerin oluşturduğu Metalist grubunun heykellerinin yer aldığı kalıcı Metalist Vahdet sergisi Gülhane Sarnıcı'nda devam ediyor. Küratörlüğünü Lalaper Aytekin üstlendiği Mecidiyeköy Sanat'taki Şehrin İtirazı sergisi 17 fotoğrafçının 58 eserinden oluşuyor. Müze Gazhane'deki Karanlıkta Akan Bir Yıldız, Mustafa Kemal Atatürk sergisi Atatürk'ün Türkiye'de daha önce yayımlanmamış 150 fotoğrafıyla birlikte ilk kez Time dergisine kapak olduğu sayı, İpek mendili, kart viziti, emeklilik belgesi, nutuğun orijinali ve döneme ait belgelerden oluşuyor. Oyuncu kadrosunda Elia Berdut, David Christian, Arya Şahbazi ve Adem Yılmaz gibi isimlerin yer aldığı The Final Party 25 Temmuz'da vizyona giriyor. AKC Sinema TV ve Lost Street View Sinema ortak yapımı olan korku ve gerilim türündeki film, mezuniyet öncesi bir okul partisinde burslu öğrenciler, zengin seçkinlerin karanlık çocukluk travmaları üzerine kurdukları kanlı bir oyunu beyaz perdeye yansıtıyor. The Final Party, Türkiye ile beraber Kanada, Avusturya'da da vizyona girecek.
Oh, that's what I'm talking about.
Bu işi kan çıkmadan halledeceğiz.
Bence vurun gitsin.
Metin.
Ulan bence de vursunlar.
Baba.
Beni vursunlar.
Başrollerinde Bülent Emrah Parlak, Didem Balçın, Bahar Şahin ve Mekin Sezer'in yer aldığı komedi filmi Gelenek Görenek 18 Temmuz'da vizyonda. Başlık parası yüzünden evlenemeyen bir çiftin kavuşma hikayesini eğlenceli bir dille anlatan film Mardin Midyat'ta çekildi. Yapımcılığını Julie Yapım'ın üstlendiği filmin yönetmen koltuğundaysa Hasan Doğan oturuyor.
Olarak markayız.
Vallahi sülalesini.
Aynı yoldan hepimize gidemeyeceğiz Metin.
Yılın en büyük yaz festivali Kuşadası Müzik Festivali başlıyor. 24-27 Temmuz tarihleri arasında Kuşadası Sevgi Plajı'nda gerçekleşecek festivalde birbirinden ünlü ve sevilen müzik grupları ve sanatçılar sahne alacak. Kamp yapma olanaklarının da bulunduğu müzik, eğlence ve keşif dolu festivalde Mor ve Ötesi, Duman, Emircan İğrek, Dedüp Lüman, Zeynep Bastık, Bedük, Emir Yargın, Ati 242, Gripin ve Ege Çubukçu müzikseverlerle buluşacak.
Yolculuk nereye? Neler uğruna ölmeye?
Dünyanın ve Türkiye'nin tamamı yapay zeka ile üretilen ilk sinema filmi Bilge 3071 hem tarihimize hem de geleceğimize ışık tutuyor. Milli teknoloji hamlemiz kapsamında balistik füzeler, İHA, SİHA, uydular, çelik kubbe gibi öğelerin bulunduğu filmde tarihsel kahramanlarımız da yapay zeka ile canlandırılıyor. 1071 Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümünde 26 Ağustos'ta düzenlenecek gala gösterimiyle vizyona girmesi planlanan film, son teknolojiyle üretilen ilk ve çok özel bir proje.
Diyebiliriz ama bugün için değil. Bizden sonra oğulların.
Film, kötü niyetli yapay zeka ile insanlığı kurtarmak için harekete geçen iyi yapay zeka Bilge arasındaki mücadeleyi konu alıyor. Bu epik anlatı, Türk tarihinin simge isimleri Tomris Hatun, Metehan, Alparslan, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman ve Mustafa Kemal Atatürk'ün yapay zeka ile canlandırılmasıyla zenginleştiriliyor.
71'e ve
Dünya turnesinin Türkiye ayağı için daha önce 4 Temmuz'da İstanbul'a geleceği açıklanan dünyaca ünlü yıldız Jennifer Lopez turne programı değişince bir ay gecikmeyle 5 Ağustos'ta İstanbul'u müzikseverlerle buluşacak. İstanbul Festivali kapsamında Festival Park Yenikapı'da sahneye çıkacak olan JLo, Up All Night Live in 2025 programı kapsamında çok özel bir şovla sahneye çıkacak. İstanbul Festivali kapsamında 5 Ağustos'ta Festival Park Yenikapı'da konser verecek olan Jennifer Lopez hayranlarına da bir video mesaj gönderdi.
Istanbul, we're going to stay up all night. I can't wait to see you. We're going to sing and dance August 5th. I will see you there.
Dünyaca ünlü yıldızlar bir bir Türkiye'ye geliyor. 2025 turne programlarına ülkemizi de ekleyen dünyaca ünlü NBA efsanesi Shaquille O'Neal sahne adıyla DJ Diesel 1 Ağustos'ta İstanbul Festivali kapsamında Festival Park Yenikapı'da sahne alacak.
Çekemezler, çekemezler.
Türk müziğinin güçlü sesi Kibariye, yeni neslin dikkat çeken sanatçılarından Tekir'le bir araya geldi. İkilinin düet yaptığı Bak Nasıl Çatlayacağım, Kibariye'nin 2025 yazında dijital dünyaya güçlü bir dönüşünü simgeliyor. Tekir'in 8 şarkılık Romanesa adlı albümünde yer alan şarkı, kıvrak ritimleriyle nesiller arası müzikal bir köprü oluşturuyor.
Kenara, hem dosta hem düşmana. Şimdi beni izleyin. Bak nasıl çatlatacağım çat.
Türk müziğinin kilometre taşlarından Ercan Saatçi, başarılı televizyon programı Çok Akustik'i sahneye taşımakla kalmadı. Programın en popüler konuklarından Fırat Tanış'la birlikte turneye çıktı. Saatçi ve Tanış'ın şarkılarıyla soluksuz izlenecek bir gösteriye dönüşen Çok Akustik performansı Çeşme, Kuşadası, Bursa, İstanbul, Antalya ve İzmir'de müzikseverlerle buluşacak.
Tutmak isterim günü ama güneş her gece tepemde doğuyor. Ama güneş her gece tepemde doğuyor.
Tiyatro, sinema ve televizyon dünyasının ünlü sanatçısı Nilgün Belgün'ün büyük ilgi gören İçimdeki Kadın Aşk ve Komedi isimli kitabından sahneye uyarlanan Nilgün Belgün'le Aşk ve Komedi isimli müzikli danslı gösteri Selami Çeşme Özgürlük Parkı Amfitiyatro'da tiyatro severlerle buluşuyor. Belgün hayatını, anılarını, yaşadıklarını şarkılar ve danslarla kimi zaman hüzünlü, kimi zaman kahkahalar eşliğinde anlatarak seyircilerle buluşuyor.
Όλα είναι τέλεια, ο έρωτας μωρό μου είναι ψυχεδέλεια.
Yapmış olduğu albümler, sahneye taşıdığı hikayeler, Türkiye'de hiç görülmemiş sahne performansları, çok konuşulan projeleri, şarkı sözlerindeki derinlikle her sahnesi teatral öğeler içeren, ilk albümünden bugüne her zaman kendisinden söz ettirmeyi başaran rock müziğin ünlü sanatçısı Hayko Cepkin, Events Across Turkey'in bir kült haline gelen uluslararası ödüllü projesi An Epic Symphony kapsamında Night Flight Symphony Orchestra Show etkinliğinde Türkiye turnesine devam ediyor. İstanbul'un kültür, sanat ve eğlence hayatının en keyifli mekanlarından Maximum Unique Açık Hava'da eğlence devam ediyor. Beşiktaş Kültür Merkezi'nin organize ettiği etkinliklerde 19 Temmuz'da Metin Eda Özülkü, Jale, Sibel Alaş, Reyhan Karaca ve Ümit Sayın'ın sahnede olacağı Şimdi 90'lar, 22 Temmuz'da dünyaca ünlü grup Mother Mother, 23 Temmuz'da sevilen tiyatro oyunu Aydınlık Evler, Ve 24 Temmuz'da başarılı komedyen Doğu Demirkol misafirleriyle buluşacak.
Darbeyi sabah yapacağız, sabah.
27 Temmuz'da Yepyeni Şehir Festivali Live from İstanbul, 29 Temmuz'da son kez perde açacak olan Richard ve 31 Temmuz'da başarılı şarkıcı Simge açık hava sahnesinde olacak. 1 Ağustos'ta Türk popunun yıldız ismi Kenan Doğulu hayranlarıyla buluşurken 5 Ağustos'ta Nezaket Erden'in tek kişilik oyunu Dirmit'i ilk kez açık hava sahnesinde sergilenecek.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz.
Uzun süredir MS hastalığıyla savaşan Serdar Ortaç, yapay zeka ile oluşturulan klibi hakkında konuştu. Kıbrıs Girne'deki programı öncesi basın mensuplarının sorularını cevaplayan Ortaç, Kış Kış adlı şarkısına yapay zeka ile yapılan klip hakkında şöyle konuştu.
Evet.
Yeni çağa ayak uydurulan bir klip oldu.
Halim yoktu klip çekecek. Senin olmana gerek yok dediler. Ve yaptılar. Ben gibi adam yaptılar ama boyu 1.90. Ben 1.69, 1.70'im. Orayı tutturamamışlar. Ama güzel yani. Komik.
Basın mensuplarının hayatınızın film olmasını ister miydiniz sorusuna da cevap veren Serdar Ortaç, hayatımın film yapılması halinde kendisine hayat verecek oyuncuyu şimdiden belirledi.
Yani çeken olursa kabul ederim tabii. Kubilay vardı. Kubilay.
Kubilay Aka.
Ha, o yapabilir.
Aç kötü kurtları, uyma sen onlara, kış kış.
Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan.
Ülkemizde sanatçıların telif haklarını örgütlü biçimde korumak amacıyla kurulan Müzik Yorumcuları Meslek Birliği MÜYOR 1, 25. yıl gecesinde Festival Park Yenikapı'da rüya gibi bir gece yaşanacak. Müzik dünyamızın yıldızları Cem Adrian, Gökhan Türkmen, Hande Yener, Kubat, Melek Mosso ve Nükhet Duru İstanbul Festivali kapsamında 12 Ağustos akşamı müzikseverlerle buluşacak. Benzersiz ses tekniği ve duygu yüklü şarkılarıyla Cem Adrian, pop ve rock tarzını ustalıkla kaynaştıran Gökhan Türkmen, muhteşem sahne performansıyla Hande Yener, Anadolu ezgilerini güçlü yorumculuğuyla müzikseverlerle buluşturan Kubat, etkileyici ses rengiyle kısa zamanda geniş kitlelere ulaşan Melek Mosso ve zamansız şarkılarıyla gençlere örnek olan usta yorumcu Nükhet Duru, rüya gibi bir gecede sahneye çıkacak.
Tiyatro severlerin merakla beklediği 29. İstanbul Tiyatro Festivali'nin açılışını 20 Ekim'de Avrupa'nın gözde koreografı Marcos Morao'nun Hollanda'nın köklü dans topluluklarından Scapino Ballet Rotterdam ile işbirliğinden doğan Katedral, Arvo Pärt ile bir akşam ile yapacak. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen ve 22 Kasım tarihine kadar sürecek festivalde 22-23 Ekim'de ise Fransız Katalan topluluk Baro Devel'in sanatçıları, müzisyenleri, oyuncuları, akrobatları, seramikçileri ve klaunları sahnede bir araya getiren Biz Kimiz gösterisi izleyicilerle buluşacak. Dünyaca ünlü müzisyen, oyuncu ve eğlence dünyasının yıldızı Justin Timberlake 11 yıl aradan sonra yeniden Türkiye'de. Son albümü Everything I Thought It Was'la tüm dünyada büyük beğeni kazanan sanatçının milyonlarca hayran tarafından büyük bir heyecanla beklenen İstanbul konseri 2025 Dünya Turnesi'nin önemli duraklarından biri olacak. İstanbul Teknik Üniversitesi stadyumunda gerçekleşecek olan konserin bilet fiyatları 3500 lirayla 10.500 lira arasında değişiyor. Beşiktaş Kültür Merkezi 30. yılında alanlarının en güçlü yıldız isimleriyle Harbiye'de müzik, kahkaha ve unutulmaz anlarla dolu arka arkaya 5 özel geceye imza atıyor. Pop müziğin iki güçlü ismi Sıla ve Melike Şahin, Nükhet Duru, Nilgün Belgün ve Saba Tümer'in bol kahkahalı şovu Kaynat Bakalım ve yeni stand-up gösterisiyle ünlü oyuncu ve komedyen Ata Demirer, Harbiye Cemil Topuzlu Açık Hava Tiyatrosu'nda sanatseverlerle buluşacak.
Çok güzel bir iş görüşmesi oldu. Sabah 6'da çorbacıdayız. Yok efendim dedim ya, bir oyuncu
Milyonların kalbinde taht kuran, gazino konseptini komediyle birleştirip bir komedi gazinosu formatı yaratan mizahın yıldız ismi Ata Demirer, BKM organizasyonuyla kapalı gişe sahnelenen Ata Demirer Gazinosu 2 ile eğlenceyi yaz boyunca açık hava sahnelerine taşıyor. Stand-up, film, albüm ve dizi projeleriyle ilklerin öncüsü olan mizahın yıldız ismi Ata Demirer, Antalya, Altınoluk, Bodrum, İzmir, Çeşme, İstanbul Harbiye ve Bursa'da sevenleriyle buluşacak. Usta müzisyen Taşkın Sabah yönetimindeki orkestrayla Ata Demirer, Türk sanat müziğinden operaya, türkülerden pop müziğine, tavernadan arabeske kadar yeni şarkılar, yeni şakalar ve unutulmayan klasikleriyle eğlenceyi yaz boyunca açık hava sahnelerine taşıyacak. Ünlü sanatçı seyirciye hem kahkahalar attıracak hem de müzikal bir şölen sunacak.
Kadıköy, Üsküdar, Ortaköy.